Türk dünyasının şahıydı hanım. Nöce diye türküler deyir ki, Asim asin, doğrudan da Türk dünyasının asin asindir. Onun hatırasını yaşatmak biz bütün Türklere düşüyor. Yalnız Azerbaycanlı kardeşlerimize değil, bütün Türklere düşüyor. Allah yattığı yerde kendisine kabir rahatlığı versin. Amin. Ben, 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 çok ben, ben, Türk dünyasının başı sağ. Sabah sabah ezanını dinledim. Yunus misal kul aşkını sonladım. Şemste yanan Mevlana'yı anladım. Aç kapını bu kuluna yarattım. Fikrimden geceler yatar